Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam, bereket üzerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. Allah bugünümüzü aratmasın. Herkese Uşak'tan kucak dolu sevgiler, selamlar. Hayırlı akşamlar diyen arkadaşlarım. Çünkü biz videomuza bayağı akşam üzeri oluyor. Öyle başladık Mehmet'ine. Şimdi biz hazırlandık. Hazırız değil mi Mehmet? <laughs> Hazırlıklarımızı da bitirdik.
Aynen Allah.
Gündüzden böreklerimizi, besemetlerimizi, her şeyimizi yaptık. Her şeyimiz hazır. Ondan sonra da soframıza da hazırladık. Biraz sonra yemeğimizi yiyip çayımızı içtikten sonra kız evine ağır ağır yolculuğumuz başlayacak. Şimdi annemle babam gelecek köyden. Ondan sonra Gülsüm gelinin anasından babası gelecek. Kardeşler toplanacağız. Bugün kızımızın sözünü alacağız. Çayımıza da içeceğiz. Şimdi bizim Uşak tarafında bu adettir arkadaşlar. Kızımız bitti mi? Yazma alır, yazma veririz. Ondan sonra kardeşçik bir çay içilir, ikramlar konur. Pastasıymış, böreğiymiş, poğaçasıymış, besemetiymiş. Allah kabul etsin. Biz de hazırladık. Ondan sonra kız evine götüreceğiz. Orada ikramlar sunulur. Çay içilir. Arkasından tatlı yenir. Tatlı yiyen tatlı konuşan diye. Bizim bu tarafımızın adeti böyledir. Ondan sonra da aradan bir konuşulur. Zaman geçer. Bir 3 hafta, 2 hafta derken ondan sonra tekrar yüzük küpe takılır. Gelin kıza, işte oğlana. Ondan sonra Allah nasip ederse de bakarsınız yazın düğün ederiz. Her şey nasip.
İnşallah.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun Ahmet'imizden gelin kızımıza. Gelin kızımızın adı da Ayşe Nur. Nasıl söyleyeyim size? Akrabamız oluyor arkadaşlar. Gülsüm gelinle kızın annesi teyze çocuğu oluyor. Kardeş çocukları oluyorlar. Gülsüm teyzesinin torununu bitirmiş olacak bugün. Çok yakın akrabamız. Annem taraf akrabası diye. Annemden taraf akraba.
Hayır. Benim annemin anneannemin yani kardeşi oluyor.
İşte babaannenin de kardeş akraba oluyor ya.
Ha aynen.
Teyze çocukları oluyorlar.
Doğru doğru.
İşte kızın babaannesi, anneannesi, babaannenin akrabası oluyor. Çok yakın akrabası.
Doğru.
Kardeş çocukları.
Kuzen.
Kız evinde.
Biri kuzen biri kardeşi oluyor.
He.
O yüzden biz galiba iç içe olduğumuzdan hep akraba akraba gidiyoruz. Allah başı kadar versin. Allah utandırmasın. Allah gençlerimize bir ömür boyu mutluluklar versin inşallah. Gönül dostlarım, dediğim gibi şöyle bir Mehmet'in açılış yapalım dedik. İnşallah birazdan kaldığımız yerden hep beraber devam ederiz. Şimdilik hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Anne.
Damat adayı hazır arkadaşlar. Çiçeğimiz, çikolatamız elimizde.
Poşet nerede kız? Poşet. Burada da annelerimize güllerimiz var.
Ya.
Çevir kanka, gözükmüyor.
Burada da annelerimiz, güllerimiz var.
Arkadaşlarına ve annelerimize.
Hayırlısıysa.
Hayırlısı, hayırlısı.
Hayırlısı. Hayırlı.
Bugün Ahmet'imiz ilk adım atıyor. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Rümeysa fotoğraf çekiliyor. Bir dakika durun, fotoğraf çekileceğim.
Çekilin çıkar Mehmet, çekilin çıkar onu.
Hayır hayır hayır.
Çok güzel. Kapak resim çekelim şöyle.
İki gözle bana ver bakayım.
Tamam Mehmet sen de geç.
İki bana.
Ha, sen de geç.
Bir tanesini de ona ver kanka.
Gülsün gel, sen de geç.
Dur, dayı gel. Bir dakika durun bir.
Baba.
Çevirin güllerinizi.
Her şeyimiz hazır arkadaşlar.
Mehmet acı salla abine.
Şimdi ağır ağır aşağı ineceğiz ama bir dedim
Tamam. Yenge gel bir.
İnşallah.
şöyle.
Yenge.
İnşallah.
Yenge çabuk gel.
<laughs> Ahmet'imiz bugün ilk adım hayırlı uğurlu olsun.
Hep beraber.
Ya ben?
Babamın adı Azım'ın dada.
Kanka fotoğraf çekilecek yenge.
Adem de gel. Adem ayakkabı yedin mi?
Bekle. Anne bekleyin, fotoğraf çekecek. Tamam.
Mesela şu ipi aldım.
Yenge geç.
Bitti ama şey.
Çiçeğimize de göstereyim dur ismini. Ayşenur.
Anne fotoğraf çek oradan.
Abi arabanın anahtarını aldın mı sen?
Ayşenur. Ahmet.
Hayır. Nerede arabanın anahtarı? Ne bileyim ben. Abi buradaydı, peteğin üstündeydi.
Ay gül kapatıyor biraz.
Gel fotoğraf çekelim lan. Gel bir gel.
Dur gari baba hadi gaylık ya.
Kanka gülleri ver yengeme.
Gülsüm gelinimiz de hazır.
Gülleri ver ver, bir şey olmaz.
Ne çek bunları annem?
Bakın buraya bakın siz. Annem video çekiyor.
Anne tutma anne. Anne tutma.
Yenge elini çek.
Kızlar.
Tamam. Tamam. Dayı geliyor mu?
En yakışıklı
Baba gelecek mi?
Ya anneannesi babaannesi mi?
kardeşim de gelsin.
Anne geç sen de.
Anne gel sen de.
Anne geç sen de.
Abi senin ayakkabılar nerede?
Anne bir dakika. Bir dakika.
Geç geç.
Ben nereye çekiyor?
Ayakkabılarım bulan giyemem.
Ben
Hatıra fotoğrafı.
Bir dakika. Bir dakika dayı.
Niye gözüksün?
Hah.
Dayı bir dakika dur. Anne buraya.
Azıcık abi
Bak sarıl be.
Anne.
doğru sarıl bakalım.
Sarıl bakalım arkadan.
Ama sinek oluyor, sinek oluyor abi.
Bir dakika.
Yenge valla millet dışarı indi aşağı bekliyor siz.
Bilmiyorum oğlum ben nerede.
Bu anne neye çekinmiyor madem?
Tamam.
Fotoğraf çek. Yancı hazırlandınız bizim oğlan.
Yeni şey yap. Hadi anne.
Ha tamam öyle.
Hadi.
Evet tamam.
Annene kaç. Kaç annene fotoğraf çektim.
Çekildi çekildi.
Ben çekeceğim. Dur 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 be.
Anne geçin hepimiz geçti.
Adam gibi adam.
Mehmet bu yana bak
Kanka gülleri çevir.
Ha Mehmet.
Mehmet.
Buraya bakın, annem video çekiyor.
Ha bak Mehmet. Ha.
Annem video çekiyor, buraya bakın.
Fotoğraf da çektim.
Tamam.
Tamam. Salon Mehmet.
Ağır gidiyoruz arkadaşlar. Eşyalarımızı indirdik.
Aldın mı hepsini de? Anne almadık oradan hiçbir şey biz.
Yürü yürü.
Hani ayakkabı nerede?
Anne
Alıyorlar ya böyle.
İniyoruz biz. Aha lambayı yak Gülsüm be. Mehmet lambayı yak.
Ne?
Her şeylerimiz hazır. Yürü anam yürü.
Ayakkabı giyelim Allah.
<laughs> Mehmet de burada.
Babam çabuk giy de. Şu şey yap.
Mehmet. Abin evlenecek, aban da evlenecek. Sıra sana gelecek.
Ya bakalım ama ya.
<laughs> Abim evleniyor, sıra da bana geliyor diyor mu?
Yok babam mı?
Onu bence.
<laughs> Aban hadi hadi bakalım bizi bağıracaklar çocuklar.
Babam bize gelir mi?
En arkaya biz kaldık.
Şu
Hazırlandık arkadaşlar.
Bu da kamerayla şey çekiyor ya.
Hazırız. Lan vallahi abi sen beni korkuttun ya. Bir bak.
Kızlar siz kasaya binin güzelce ha.
Bir bay bay falan dersin ya.
İyi bak abi. Sen arabaya bin bence.
Herkes hazır.
Ama sen demir kapıyorsun sen ya.
Ben buraya kim biniyor?
Mehmet var ya. Mehmet ayakkabılarını giyiyor.
Ya oraya gidin ben.
Sen bin oraya sen.
Halam avruya biniversen hadi. Şimdi kız evine geldik de. Geçmedik geçmedik. Şurada zinler var bakalım unutmayalım. Bu da benim niye karanlık çekiyor? Ha, açık aydınlık.
Sultan sen senin kızını al hangi?
İbrahim abi çocuğum mu verecek?
Video çekecek İbrahim abi.
Sultan İbrahim'in çocuğu.
İbrahim video çekiyor. Anam abi.
İbrahim.
Topun diyor fotoğraf çekecekler.
Ahmet abi. Ahmet abi gelsene.
Ben götürürsem götürürüm.
Kim mi daha gelecek?
Ya siz zinleri alın kızım, arabayı çekeceğim buradan ben yol
Ben de gelirim. Bensiz düğün bayramı olmaz. Şimdi Ahmet'in arkadaşlarını bekliyoruz. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Bugün daha bir söz alacağız. Gelin kızın çayı içilecek bugün. Dediğim gibi ben yukarıda çekemem. Şimdi <laughs> şöyle aşağıda çeken İbrahim abi durdu, ayrı kameramanlık yapıyor. Abim araba yanaştırmaya gidiyor.
Araba ne o?
Şöyle kız evi arada.
Hadi bakalım.
Dediğim gibi arkadaşlar ayıp olmasın diye kız evinde çekemeyeceğim.
Hayır bekleyin Emre'den abi.
Ne olursunuz. <laughs> Kusura bakmayın. Sonra ileriki zamanlarda inşallah sözü veren olursa o zaman çekeriz.
Amcan gelmez o sadece biz gidelim. O aşağı bunu
Şöyle her şeyimiz hazır.
Oraya geç oraya sen arkalarına geç. Dayım gelecek. Dayım arkalarına geç sen oraya.
Neyse arkadaşlar yürümeye başladılar ha.
Mehmet dayım sen arkalarına geç.
Tamam.
Oğlumuz hazır.
Selam baba.
Hadi yakın.
Oo. Maşallah benim oğluma maşallah barikallah.
Hadi hızlı yürü, hızlı yürü, hızlı yürü, hızlı yürü. Hala geri gel, hala geri git, hala geri git, hala geri git.
Anne hızlı yürü. Ahmet abi yavaş, Ahmet abi yavaş.
Nasıl hızlı yürüyorsun? Şöyle kenara gelin be. Eliniz ayağınıza kalsınız çocuklar. İşin içinde kaldınız. <laughs> Babam da var. Babam gözünün yanında ameliyat oldu arkadaşlar. O yüzden gözünün üstünde sargı var.
Mahalle yakacak adamlar ya.
Bizim olan sen erkek aldın.
Mahalle yakacak araba koymayı gittim. Niye televizyon bir çiğ kahve ama dişiyor ya.
Işık vuruyor dayı.
İyi bakalım Ayşe Nur yardım ediyor.
Yaşa lan gördün mü?
Allah razı olsun.
Aa, bitti mi kızım? Alkışlayalım mı? Hadi hadi.
Allah başa
Sultan! Sultan! Kız!
Başlığına bakalım. Kızım sen bayramda seyran ne para topluyorsun ya?
Adetmiş.
Vallahi bilmiyorum.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Kızım otur gel, sen hemen ananın arkasından geçsin.
Hayırlı olsun.
Onu da birer kere bağlayın.
Yalnız güzel be kızım ben.
Allah mesut bahtiyar etsin inşallah.
Önce gelsin.
Tabii.
Allah geçirmesin kaza bela.
Tekrar merhaba değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünden bugüne nasılsınız kıymetli takipçilerim? Dün ben Ahmet'imizi kız bitirdik. Videomu bitiremedim. Orada bitiremedim. Dedim ya sizlere de baştan videomu belirttim. Ben fazla orada kız evinde video çekemedim arkadaşlar. Daha doğrusu ben çekmedim. Nursey'in birazcık çekmiş. Dik olarak çekmiş. WhatsApp'a, Instagram'ı paylaşan diye çocukla. Dün aslında videomuzu birleştirdik, paylaşacaktık ama çocuk bilmeyerek araya müzikler girmiş. O yüzden videomuzu paylaşamadık kıymetli takipçilerim. Dünden işte birazcık çektim, baktım videom kısa, hem bitiremedim dedim. Hem sizlere birazcık konuşayım hem de videomun kapanışını yapayım diye. Öyle açtım telefonuma. Aha da elimde çayım kıymetli takipçilerim. Çayımı içiyorum bir taraftan.
Temizlikten geldim yenice çayımı demledim. Soframı hazırladım. Ama bugün benim videom yok. Bunu birleştirmek zorundayım. Birleştiren dedim. Ondan sonra da öğle kahvaltımı yapayım diye. Kuşumun yemini suyunu verdim. Mırmırımızı doyurduk. Leydimiz yok arkadaşlar. Sizlere de gösteriyorduk ya. Nursevim'in leydisi yok. Vallahi Nursevim 2 hafta 3 hafta ağladı, sızladı. Yok gitti kedi gelmedi. Ne olduğunu da bilmez arkadaşlar. Aa, üzüldü Nursevim ama yapacak bir şey yok. Yeter alam tekrar yavrusu varmış. Onu getiren de büyüden bal diyor. Ona da Sevim çok üzülüyor. Kayboluyor arkadaşlar. Kediler durmuyor. Gidip varıyor. Canlı hayvan zorla tutamıyor. Evet arkadaşlar, Ahmet'imizin gelin kızını bitirdik. Allah başa kadar versin. Allah bir ömür boyu mutluluklar versin. Ahmet'imiz de Ayşenur'un gelin kızımızın adı Ayşenur. Maşallah Allah'a emanet. Pek güzel gelin kızımız da arkadaşlar. Sizler de fotoğrafını göreceğim. Gerçekten Allah'ım Rabbim ömürlerini versin. 40 bin kere maşallah. İkisi de birbirine çok güzel yakıştılar. Ama dediğim gibi ben fazla video çekemiyorum arkadaşlar. Şimdi ayıp olmasın kız tarafından bir de çok kalabalıktık. O yüzden büyüklerimize saygı duydum. Fazla da video çekmeye gerek duymadım. İnşallah ileriki zamanlarda Ahmet'in bir sözümüz olur, nişanımız olur. O zaman Allah nasip ederse o zaman köşeden, yandan, yönden çekeriz düğün salonumuza. Öyle olursa kıymetli takipçilerim. İşte dün paylaşamadık videomuzu. İnşallah bugün paylaşırız. Şimdi hemen telefonumu kapatacağım, videomu birleştireceğim. Paylaşmaya çalışacağım. Gelinimiz hazırlık yaptık. Gelinimiz geldi. Börektir, besemettir, baklavadır. Ondan sonra Allah ne verirse her şeye, gelinimizin çiçeği, çikolatası derken bir şeyler götürdük. Bayağı da kalabalıktık. Biraz kız evinden vardı, biraz oğlan evinden vardı. Maşallah bizim de sülalemiz bayağı geniş. O yüzden çeyreni dedik, yani fazla demedik. Şimdilik kızımızın dedik yazmasını alan, ileride nişanı söz olduğu zaman o zaman herkes veririz dedik arkadaşlar. Gönül dostlarım, kıymetli takipçilerim. İşte ben bu kadar hemen çok az konuşmak istedim. Sizlere belirtmek istedim. Dün yani videomuzu paylaşamadık. Nursevim'in hatası oldu. Videomuz müzik varmışmış. Videomuz müzik de olduğu zaman bizim <clears throat> videomuz telif hakkı geliyor. O yüzden telif yedik dün. Dün maalesef paylaşamadık. İnşallah bugün paylaşabilirim. Bilmiyorum, tekrar deneyeceğim. Çoğu yerleri kırpacağım videonun. Kırpılmış halinde paylaşacağım kıymetli takipçilerim. Nursevim birazcık çocuk çektiydi ama çektiği yerleri veren çoğuna sunamayacağız maalesef. Gösteremeyeceğiz. O yüzden az da olsa kıyıdan köşeden çekmeye çalıştık kıymetli takipçilerim. İnşallah bugünkü videomuz böyle olsun. Yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı günler. Ben de çayım için ondan sonra bir kahvaltımı yapayım. Koyunlarımızı onları çayırı çıkarıverdi. Eşim yok, uşağa gitti. Kendi kıymetli takipçilerim. Ondan sonra eşim geldikten sonra koyunların başına ben de bir taraftan evimin işini ayarlarım. Yani akşamı bugün nasip olursa yeşil fasulye pişirdi. Bir de makarna pişireceğim kıymetli takipçilerim. Allah'a emanet.